Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sezon bitti gördüğünüz gibi. Ben 110 tane aldım. Evet, 9046 kupayım. 27 gün 23 saat var. Evet, şimdi 3 tane mega kutu açacağız. Bakın burada 68 var. 68'de mega kutuyu aldım. Buradaki 9000'deki mega kutu. Bir tane de şurada var yıldız puanıyla. 3 tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Hemen şu öncelikle şunu açacağım, yıldız dükkanındakini. Evet, oranımıza bir bakalım. Oran 0.749. Çıkmaz da efsanevi. Evet, aldım şu anda. Okşayacağım. Cicik, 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 cicik. Hadi 6 5. Arkadaşlar bundan bir şey çıkmadı. Evet, şimdi hemen şuradaki ücretsizimi açmak istiyorum. Buradan karakter. Hadi 6 5. Karakterlerimi yakında maxlayacağım sanırım. Böyle giderse. Hadi bundan artık bir 5 yazar yani. Arkadaşlar. Bu ne? 3 tane mi kutu açtım? Niye çıkmadı bana hiçbir şey? Mortis'in 549'a inmiş. Ben bir Daryl atacağım ha. Tek hesaplaşmada Daryl. Arkadaşlar hemen girdim maça. Evet arkadaşlar, şu anda Daryl'la maçtayım. Adam üstüme attı. Max alırız. Şuradan Max gelecek şimdi bak. İyi, iyi izleyin. Ay. Kaç eksi yedik? Eksi 6 yedim. 9. olmuşum ama. Hak etmişim. Arkadaşlar 3 tane mega kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bari şu Edgar'ı yükselteyim. En iyisi ben şunu 8 seviye yapacağım. Yeni gelecek arkadaşlar ben şu anda 131 tane şeyim var. Onları 21 gün sonra sezon bitecek. 5. sezon gelince ona vereceğim.
Şu anda 5. sezonu bekliyorum. Diğer şeyimde de öyle. Ben bu hesabımda en az şunları bakın. En az 4 tane daha karakterimi yükseltme yapacağım. 500 kupaya çıkartacağım. Emz'le 8 bit veya Edgar'ı 500 kupa yapabilirim. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu like atıp abone olursanız, daha fazla böyle videolar istiyorsanız ancak bir ay sonra atabilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi kapatalım. Dur. Bay bay.